Evet, yaklaşık üç hafta sonra ilk defa P U B G Mobile'e giriş yapacağım. Fakat P U B G Mobile'e giriş yaparken elime öyle bir hesap geçti ki yemin ediyorum bu hesap keşke benim olsa dediğim inanılmaz bir hesapla karşı karşıyayım.
Allah Allah.
Alihan, ekrana verebilirsin. Evet, karşınızda koleksiyon seviyesinin kırk altı olduğu. Bak, koleksiyon seviyesinin kırk altı olduğu. Ayrıyetten Mor Bape'nin olduğu, yüz seksen iki adet silahın olduğu. Yani ah, inanılmaz bir hesap.
Ciddi misin oğlum?
Abi bak, bu hesabın direkt şuraya girip bir gerçekten kaç tane şey olduğuna bakmak istiyorum. Siz göremiyorsunuz şu anda. Kamerayı kapattım. sekiz yüz altmış dört tane destansı item'ı mevcut arkadaşlar. Bunların yani bilemiyorum, doksan tane nihayisi var. Bak onu aradan kaçır. doksan nihayisi var. Benim bu kadar yok diye düşünüyorum. Envanterine girip bu hesabı size tanıtmak istiyorum. Görmüş olduğunuz suite'lerin güzelliğine bakar mısınız? Yani şurası komple ilk suite abi ve inanılmaz bir hesabın içerisindeyiz. Gerçekten mükemmel üstü bir hesabın içerisindeyiz. Bu hesabı sizlere hızlısından tanıtmak istiyorum ama öncelikle videoya hızlı bir şekilde abone oluyorsunuz. Videoya abone oluyorsunuz ama kanala değil, tamam mı? Videoya siz abone olun, ne olur ne olmaz. Videoya like atıp kanala da abone değilseniz bir abonelik almak istiyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Bu hesabı nereden bulduk? Bu hesabı biliyorsunuz ki kiralama kanalımızda bu tarz hesaplar mevcut. Mor bapesinden tut sarı bapesine, X suite'ler falan böyle gırla uçuşuyor ve şu anda saatimiz gece dört buçuk arkadaşlar. Ekran paylaşımından da size göstermek istiyorum. Şu anda saat gece dört olmasına rağmen meşgul hesaplarımızı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani şu an bayağı hesaplarımızın içerisi şu anda dolu. Burada da müsait hesaplarımız var. Görmüş olduğunuz gibi buradaki görmüş olduğunuz hesaplar müsait şu anda. E, tabii siz videoyu izlerken bak bunların da internet kafe mantığı gibi düşünün. Bak bir saat falan kalmış burada, böyle görebiliyorsunuz. Açıklama kısmında hemen T G linki var. T G linkine gidip sizler de bu tarz mor bapeli hesaplara giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Açıklama kısmında gel bu hesaba giriş yap. iki üç maç at kardeşim. iki üç tane de şöyle egzantrik emoji bas abi. Şöyle hava atarsın. Güzel olur. Bak ben nasıl havamı atıyorum şu anda. Elitim oğlum. Yani anlatabiliyor muyum?
Hay götüm.
Şimdi arkadaşlar hesabımızı tanıtmaya hızlısından başlamak istiyorum. Atölye kısmına geldim. Zırh X dedim. Abi hesapta on bir adet yedinci seviye zırh X var. Bak gör abi şurayı. Bak gör abi şurayı. İnanılmaz ya. Yani full artı full abi. Yani max yedinci seviye dediğime bakmayın. Mesela bu da altıncı seviye. Çünkü bu max. Max, max, max böyle gidiyor abi. Yani inanılmaz bir şey. Ağzına kadar dolu bütün her şey. Sadece şunu yapmamışlar. Buna basmamışlar büyük ihtimalle. Hoşlarına gitmemiştir. Bir şey olmuştur. Bu inanılmaz bir hesap gerçekten. on bir tane yükseltilmiş, yükseltilmiş zırh X'leri mevcut. Devamında envanter bölümüne geliyorum. Zaten yani konuşmak dahi istemiyorum. Görmüş olduğunuz üstümüzdeki mor bape. Benim olsun.
Çok iyi ya.
Çok iyi.
Vallahi bak ya şu mor bape oynayacağım. Bugün mor Bape'le oyunumuzu oynayacağız arkadaşlar. Sıkıntı etmeyin. Envanter bölümünde şöyle aşağıya kaydırıyorum. Nadir setlere böyle bir göz atmak istiyorum açıkçası. Enfeksiyon setimiz var. Görmüş olduğunuz gibi. Başka nelerimiz var? Böyle Ryan pijamalarımız falan filan mevcut. Godzilla sırt çantamız var. Evet, Godzilla sırt çantamız var. Gördüğünüz gibi. Harika bir sırt çantasına sahibiz. Şöyle mesela enfeksiyon setimiz var. Devam ediyorum abi. Zaman yolcusu seti var. Bu da nadir setlerden bir tanesi. Güzel bir setimiz var burada da. Şöyle bir Ryan setimiz var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi harika bir şey. Bunun bu bende de var yani, onu şey yapmaya gerek yok. Bunun eteklisi keşke bende olsaydı diyordum sürekli. Ama yok, yapacak bir şey yok. Ryan kaskımız var zaten. O da harika. O da çok iyi yani. Buraya geliyorum mesela kasklarımızda nelerimiz var. Gördüğünüz gibi şöyle ekran paylaşımından gösteriyorum. Bu arada bunları gösterirken de size ufaktan da bir şeyler söylemek istiyorum. Arkadaşlar adımıza açılmış sahte hesaplar var. Bakın biz hesap almıyoruz da satmıyoruz da. Onu söyleyeyim. İnsanlar bizim yani gidip hesap alıyor musunuz? Alıyorum diyorlar ve bizim adımıza dolandırıcılık yapıyorlar. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle yanlış kanala girmiyorsunuz. Açıklama kısmında bak link. O link haricindeki hiçbir linke girmeyin. Arama yerine de yazmayın çünkü bizim hesabımız çıkmıyor. Bak onu söyleyeyim. O, o, o çıkmıyor. O yüzden linkten gidin. Aşağıdaki linkten gidin. Sakın ama sakın kandırılmayın. Ondan sonra yok sen şöyle yaptın, sen benim hesabımı çaldın, şöyle oldu böyle oldu demeyin. Uğraşmayın. İstemiyorum ya. Nerede kalmıştık kardeşim? Ryan kaskımız var diyorduk. Godzilla sırt çantamız var diyorduk. Şöyle üst başımıza geldiğimizde de abi ya. Olay bu işte arkadaşlar ya. Yemin ediyorum gerçekten olay bu ya. Şöyle aşağıya doğru indiriyorum. Hangilerinin nadir olduğunu siz benden daha iyi biliyorsunuz. Mesela Krev var mı burada? Godzilla kıyafetimiz var gördüğünüz gibi. Godzilla Kral Grigudolala tişörtümüz var. Şunlar değildi zaten diye biliyorum. Şöyle aşağıya doğru kaydırmaya devam edelim. Ducati'ler. K F C var. Evet, K F C'miz var. Şöyle elimizdekini şöyle bir çıkarırsak üstümüzü daha net bir şekilde görebiliriz. K F C üstümüz var arkadaşlar. Aşağıya doğru indirelim. Nelerimiz var ya başka? Başka egzantrik bir şeylerimiz var. Şunlar bunlar. Bunları yeni görüyorum. Bunlar ne böyle ya? Aa bunlar bende yok abi. Harbi yeni görüyorum. Bu winner winner chicken bu zaten süreli diyor, anlamadım da. Buradaki kıyafetleri görüyorsunuz işte. Forması falan filan da var. Bunlar okey. Bunlarda sıkıntı yok. Ya keşke bilen birisini çağırsaydım videoya. Her neyse tamam, sıkıntı yok. Kıyafetlerimiz arkadaşlar bu şekilde işte altlar, pantolonlar, donlar. Donları da bak böyle sevimli ananas tişörtü falan, şey şortu falan var. Böyle şey var, spor şortumuz da var. Bunları zaten nadir olduklarını biliyorum abi. Böyle güzel güzel setlerimiz var. Hatta şöyle kıyafetleri ben aşağıya doğru kaydırayım. Belki yavaşlatarak izlemek isteyen arkadaşlar olur diye. Şöyle salaktan aşağıya doğru kaydırmak istiyorum abi. Gerçekten güzel bir hesap ve ben tabii ki de neyle oynamak istiyorum abi? Mor Bape ile Oyun oynamak istiyorum. Gerçekten üç haftanın sonunda bakalım paslanmış mıyım, paslanmamış mıyım?
Bakacağız sonuca.
Bunları da sizlerle birlikte göreceğiz abi. Şöyle aşağıya doğru kaydırıyorum. Sizler de görürsünüz diye düşünüyorum. Şimdi atölyeye geldik, laboratuvara geldik, mevcut dedik. Silahlarımızı da şu şekilde gösterelim. Hatta dur bakalım, mesela şöyle gelelim abi. Mesela nelerimiz varmış, nelerimiz yokmuş. Bak burada görebiliriz. Yakan kükreme. Bu gerçekten güzel bir desen, ben seviyorum bunu. Devam edelim abi şöyle aşağıya doğru. Mesela Fantastik Diyar Skarel var. Bunu yeni görüyorum ya. Bu neymiş lan böyle? Abi ben oyunda çok geri kaldım gerçekten ya. Oyunda hangi mod var onu bile bilmiyorum gerçekten şu anda. M dört yüz on altımız. Honey Badger'lar, Major'lar, bilmem neler. Bu ne? Deliğin pençesinde Skarel. Bunlar ne kanka? Bunlar ben yeni görüyorum ya. Ya ben gerçekten çok mu geri kaldım acaba? Ben anlamadım ki ya. Ben neler neler var bunları falan bilmiyorum. Uf, gümüş kuru. Gümüş kuru. Bu, bunu ben bir takayım ya. Bunu ben bir takayım gerçekten. Hatta bak şuradan uygula diyelim, tamam mı? Düzenle diyelim hemen. Şuradan şu M dört yüz on altı yerine şu gümüş kuruyu bir takabilir miyim kardeşim? Ben gümüş kuru istiyorum. Teşekkür ederim. Başlığındaki kafasını da şunu bir çıkar. Şunu da bir çıkar kardeşim. Şöyle Bape'nin kendisini böyle güzel bir şekilde görelim. Öyle yok. Öyle yok. Bu çarı bu şekilde göreceğiz. Şimdi uygula, değiştir değil. Değiştir değil. Ben ni- Aa ben gümüş kuruyu taktım. İyi olmadı. Tamam şöyle yapalım. Böyle giriş yaparız abi. Title arabalarını göstermedim ben. Oo, title göstermedik, araba göstermedik. Gel buraya. Araçlar diyorum. Araçlar diyorum. Oğlum her şey var bu arada ya. Ya böyle laboratuvara girdiğimde ben mesela sniperlarına giriyorum. Burada egzantrik şeyler var gerçekten. Şöyle baktığınızda bir sürü şey var. A M R falan filan var. Mesela bu da, bunu da yeni görüyorum. <laughs> Allah Allah. Oğlum ben yaşlandım mı? Aslında vardı da ben mi unuttum? Ben anlamadım. Sniperlar falan burada. Tamam güzel. Oğlum baya baya fullenmiş, maksimumlanmış şeyler bunlar. Şuna bak ya. Boş, yemin ediyorum bir şey yok ya. Çok iyi abi. Yani mesela Char'da şu anda envanter bölümüne geldiğimde kaç tane mesela elli dört tane modifikasyon malzemesi bile var yani Char'da. İnanılmaz bir Char. Sizler de girip oynayabilirsiniz bu Char'da. Açıklama kısmında var abi link. Onu söyleyeyim. Geldim buraya abi. Buradaki araçları sizler kendi gözlerinizle görün istiyorum. U A Z desenlerine bakar mısın? Bundan sonrasını geç. U A Z'dan sonrasını geç. Tamam, bunda zaten bir şeyler yok. Pick-up'ımızda bir şeyler var mı? Tabii ki de Tesla'mız var. Sedan bölümüne gelelim. Sedan'da bayağı araba vardır ya zaten. Hatta McLaren tarafında. Şu da ağzımızda McLaren diye kaldı gerçek. Şöyle en üste çıkalım. Bur- burası zaten full McLaren. McLaren'lar fullenmiş. Lambolar alınmış. Koenigseg'ler çekilmiş. Oğlum harbi bir sürü arabası var. Bu ne kanka? Her şeyden fazla fazla var ya. Bugatti'sinden tut her şeyine kadar yapmış adam. Harbiden helal olsun. Bir sürü arabası var bak. Bir sürü. Motosikletler Ducati zaten tercihi. Geçiyorum. E tabi formülalara bakar mısın abi? Hepsi var ya. Mesela kaçırdığıma üzüldüğüm tek araba buggy desenindeki formüladır abi. Ben çok ses olur diye almamıştım. Yokmuş. Keşke alsaymışım.
Keşke alsaymışım. Arabalarımız, bagilerimiz bu şekilde. Burayı da geçmek istiyorum abi. Burası da bizim için bitti demektir. Yani title'larına bakalım abi. Title'lar. Büyük Üstad koleksiyoncu. Zaten doksan altıncı seviye koleksiyonu var abi. Aşağıya doğru indirelim. Destansı gösterişler falan filan. Geç. Bunları geç, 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 geç. Aston Martin koleksiyoncusu var. Hız koleksiyoncusu, moda ikonu vesaire vesaire. Elit koleksiyoncu, Lamborghini koleksiyoncusu, McLaren koleksiyoncusu. McLaren koleksiyoncu us hayır. McLaren koleksiyoncusu, usta McLaren koleksiyoncusu. Okey. iki bin yirmi dört koleksiyon Bus Festival puanı Beylerbeyi. Bu ne oğlum bu?
Dayı bu ne amına?
Oğlum bu kadar uzun bir şey var mı ya? Ben ilk defa görüyorum. Bugatti usta Bugatti koleksiyoncusu bilmem ne. Astral Sema falan bunlar. Böyle de title'larımız var. Gerçekten çok garip karşıladığım title'larımız var. Galiba altıncı sezon Fatih mi vardı? Ben mi yanlış gördüm Fatih'i? altıncı sezon. Şu iki bin yirmi dört koleksiyon Buz <laughs> Festivali. Harbi çok garibime gitti yani. Göremedim, göremedim. Ya ben yanlış gördüm ya gözden kaçırdım ya da şu anda bulamıyorum. Her neyse, böyle bir çarın içerisinde zaten baktığımız şeyde hiç sıfır. Şimdi kısa ve öz hesap tanıtımından sonra arkadaşlar hemen şu koltuğumu alayım. Bir oturayım. Evet, masayı da indirmem lazım.
Five minutes.
İniyor, indi. Kalkan şeyleri indirdik. Şimdi uzun zaman sonra tekrardan P U B G Mobile'a girişimizi yapacağız. Transformers modu gelmiş, hoş gelmiş. Lak lak luk luk işte bilmem ne. Her neyse. Şimdi girelim, şu modu bir deneyelim. Neymiş ne değilmiş bir görelim, öğrenelim arkadaşlar. Ve şu mor bapelin de bir canını bir okuyalım istiyorum. Videona like'ını attıysan hızlı bir şekilde gameplay videomuz başlıyor. Eğitim işaret etkinleştirildi. İki Transformers bulunur. Optimus Prime ve Megatron. Optimus Prime yakına dönüştürür. Kaykay süzülür. Kaykay varmış. Okey. Problem yok. Alışırız, öğreniriz, bir şeyler yaparız. Astro sığınak, özel mekanda dövüş mövüş bir şeyler. Tamam kral. Yok, hallederiz ya kardeşim. Mor bapemiz var diyorum sana ya. Oğlum bir dakika, bu kontroller benim değil, bir saniye. Oğlum kendinden geçti ya. Ben kontrollerimi, hassasiyetlerimi ayarlayana kadar ya. Ben bir lobiye bir daha döneyim. Başlıyorum şimdi, dur. Adama bak, sarı bapelerini yere atıyor. Almam. Almam. Sarı bape herkeste var. Reis. Önemli olan mor bapeyi bulmak kral. Evet, yeni güncellemeyle gelen, gerçi ne kadar yeni bilmiyorum <laughs> ama belki geleli bayağı oluyor. Yeni güncellemeyle birlikte gelen mekanımıza sizlerle birlikte atlayışımızı gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Bakalım üç haftanın sonunda paslanmış mıyız, paslanmamış mıyız, bunları sizlerle birlikte göreceğiz. Hadi bakalım, şöyle bir orta tarafa doğru bir atlayalım abi. Paraşüt, oğlum paraşütümüz de güzel lan. Bu ne? Neyin paraşütü lan bu acaba? Bilmiyorum da vallahi bak çok garip garip şeyler var ama şu mor bape'le oynamak beni gerçekten çok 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 mutlu etti. Söylemek gerekirse. Şöyle bir atlayalım abi. Bir yer bulur gireriz diye düşünüyorum. Şuradan mı? Nerede? İçeride adamlar var. Ee ben nereden? Aa, burada kaykay da var. Şöyle binsem.
Kral ben silah bulmak istiyorum ama bulabilir miyim? Vallahi buldum. Şöyle buldum. Nereye gideceğimi bilmiyorum açıkçası. Öyle rastgele oynuyorum şu anda. Bu açılsın. Ver kardeşim şunları. Kozmik kaykay bilmem nesi bilmem. Allah Allah. Abidik gubidik şeyler var. Beni benden alıyor gerçekten. Ayak sesi de duyamıyorum. Ya da burada adam yok. İkisinden biri. Oğlum adam varmış önümde. Vallahi bu adama sıkıyorlardı ama. Buradan başka çıkışı var mı ya? Oğlum ne güzel ses çıkartıyor lan bu elektrikli elektrikli. Adamı göremedim. Oğlum ben nasıl oynuyorum? Abi çok bir rezalet olmuşum bu arada ya ben. Ben gerçekten arkadaşlar beni görmeyin ya vallahi bak. Oğlum ben unutmuşum oyunu. Iy, bu ne? Oğlum bu silah ne? Oha! Çok iyiymiş. U M P'yi ver. Arkadaşlar böyle bir gameplay izlettiğim için kendimden utanmı- utanmıyorum ya, yok. Oyunu bıraktım. Niye utanayım anasını satayım? Buradan bir. Tamam. Elimizden geleni yapıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Sıkıntı etmeyin. Çok güzel. Yeni silah gelmiş A S M A bakan. Ne zaman geldiğini bilmiyorum. İçeride başka ses de var mıydı acaba? Anlamadım ki. Allah Allah. Tamam gidelim gidelim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Biraz alışmamız lazım sadece o kadar. Nerede o? Tamam bunu da hallettik. Yine paraşüt. Yine mi buraya atlayacaklar? Yo arkama. altı tane bombam var bu arada, inanılmaz. Bum. Bir dakika bak şurada bir fight var. Oraya ben bir gideyim mi? Kaykaya binemiyor muyum burada? Binemiyorum. Bana mı sıktı o? Galiba banaydı biliyor musun?
Çok güzel. Bunların ikisini de hallettik. Şu yukarı tarafa doğru gidelim tekrardan. Bu ne? Ha, böyle itemler falan veriyor. Okey, anladım. Şu M dörde bir geçebilir miyim artık ben? M dördün de tüm malzemelerini de verdi bu arada. M dörde geçmemiz lazım harbiden. Bunları şöyle atalım. Bak oradan ateş edersen gelirim işte kanka ya. Vallahi bak beni mutlu eder oradaki ateşlerin. Neresinden atıyor? Göreceğim bu arada onu ya. Dur bakayım şunları bir içelim. Ya bu adam buraya geleceği için oraya gelmiştir diye düşünüyorum. Bakayım silahımıza. Of. Çok iyisin. Moruk çok iyisin ha. Reis üst tarafta fight başladı. Seni görmüyorum ya. Tamam.
This ends now, Megatron.
Ne oluyor lan? Megatron mu? Kim o?
Sen kimsin lan? Orospu.
Bir şeyler anlatıyor, anlamadım. Transformers robotları geldi. Nereye geldi kardeşim? Ne oluyor? Bir şeyler oluyor ama anlamadım. Dur bekle, anlayacağız, bekle. Buraya mı geliyor lan yoksa? Merhaba. Bir şeyler oluyor. Gök yarıldı. Bir şey oluyor. Tamam. Unuttuk unuttuk dedik, on altı kelimiz var. Ben de bunu anlamadım ama. Kral ya, beni sıkıştırabileceklerini düşündüler bir sağdan bir soldan. Oğlum tamam unuttuk dedik de o kadar da bokunu çıkarmayın lan eşya. Allah Allah. Yani bu bot mu diyeceğim, adı Sinan değildir diye düşünüyorum. Kral kardeşim benim ya. Bize bir tane araç getirdi, Allah razı olsun. Onom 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 oğlum ne güzel geldi lan. Oğlum benim niye böyle bir efektim yok ya? Bu nasıl oluyor arkadaşlar? Bilen varsa yazabilir mi ya hızlısından?
Bana yorumlara yazar mısın?
Millet nerede? Aa şurada bir Optimus bir şeyler bir şeyler yazıyor la. Dur bir dakika. Optimus nerede yazıyordu? Ha, Neon Outpost. Tamam tamam Neon Outpost diyor. Ben de Optimus diyor sandım. Şu şurada bir şey var. Bu bak mor oldu. Robot bu galiba. Robota mı vuracağım şimdi? Oğlum bu yoksa beni öldürecek bir şey mi lan? Bilmiyorum ki tam. İyi ama işaret çıkması iyi gibi geliyor bana. Aha adam ölecek. Tamam Doha Kaos Megatron'u tüketti diyor. Tüketirim reis ben. Ben tüketiciyim çünkü. Bunlar bot mu? Real mi? Anlamadım.
Reis silahını bırakıp koşma yerler. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben bu Megatron'u aktifleştiriyor muyum? Bana niye şey gibi geldi ya? Beyit gibi geldi. Adam var mı onda? Ya hareket ediyordu sonuçta, adam olması lazım. Var mıydı lan? Yok mu? Etkinleştir. Dur bakayım ne oluyor, merak ettim. Şimdi ben buna bineceğim mi? Aa, bekle.
Chapter in my you carry the armor of the Decepticon.
Megatron'u aldı. Tamam aldım reis. Megatron'u yeniledi. Yeniledim.
Speed is power.
Dönüş.
I am Megatron.
O ne kanka ya? Yüzde sıfır yazıyor. O ne acaba? Ha. Ha bu güç biriktiriyor. Tamam anladım. O süper ultisini kullanıyor. Tamam. Hmm, bak önümde bir tane araba gidiyor. Oraya kadar gidiyor mu peki bu? Ya şöyle attım. Gidiyor lan baya baya. Dur, dönüş abi. Ben niye koşarak gidiyorum ki? Araba olabiliyorum. Ha, bu da baya yavaş gidiyormuş ya. Şu an çok garipsedim ya ama yani şu an. Ne oldu şimdi? Ölmüyor adam. Öldü. Şöyle yapsam. Çok garipsedim. Şu anda ama niye bunda jiroskopu kullanamıyorum ya? O beni üzdü. Oğlum bunlar bayağı öldürebiliyor lan beni. Ölüyorum ben.
You fight well for an insect.
Ben ölünce ne olacak? Anlamadım. Bunu yenileyebiliyor muyum ben?
I'm still breathing. Prime always arrive late to the party.
Ne oluyor? Aa bir şey oldu. Bir dakika, bir adam geliyor.
Let the true war begin.
Ben nasıl oynuyorum böyle ya?
Oğlum bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Oğlum bin bin arabaya bin. Binemiyorum. Araç patlamasını öldüm. Abi bu anlamadım bu arada, bunlar ne? Nasıl oluyor bu?
A victory for all.
Arkadaşlar P U B G'ye ne olmuş? Adam bana vurmadı da üstüme koştu, canım gitti. Garip yani, anlayamadım. <laughs> Oyun çok garip bir şey olmuş. Yani eskiden böyle değildi. Eskiden daha güzeldi yani P U B G. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama.
Abi eskidendi, eskiden.
Evet arkadaşlar, P U B G Mobile videosu buraya kadardı. Tekrardan ufak bir hatırlatma. Sizler de Mor Bapeli hesaplara giriş yapmak istiyorsanız ve birbirinden nadir P U B G Mobile hesaplarına giriş yapmak istiyorsanız link açıklama kısmında. Videoyu izlediğiniz için sizlere çok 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 teşekkür ediyorum. Bu P U B G Mobile ortamında size başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın. Bay bay.